Çanakkale Savaşı'nda az bilinenler ve Mustafa Kemal. Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın içinde bir cephedir arkadaşlar. Biz Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlarla ortağız ve Kurtuluş Savaşı daha başlamamış ve İstanbul'da kudretli Türk Osmanlı padişahı yaşamaktadır. İngilizler henüz gidip İstanbul'u işgal edememiştir. Niye? Çünkü Çanakkale geçilmemiştir. İşte Çanakkale geçilmez. Ama o sonra geçilmez denilen Çanakkale'den sallana sallana gidip İngiliz donanması İstanbul'u işgal ediyor. Ve o işgal eden İngiliz donanmasına bakıyor da Mustafa Kemal geldikleri gibi gidecekler diyor. İşte Mustafa Kemal'in o büyük sözü ondan dört sene sonra olacaktır Çanakkale Savaşı'ndan. Ve Çanakkale Savaşı'nın esas büyük komutanı Almandır. Alman Liman von Sanders'tır. Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal'in emrindeki askerler ölmüş de Mustafa Kemal niye ölmemiş diye e, kafalarınızı taşlara vuruyorsunuz ya, asıl e, Çanakkale Savaşı'nda iki yüz elli bin Türk evladı ölmüş de, yaralanmış da, sakat kalmış da, kaybolmuş da o Alman Liman von Sanders general niye ölmemiş? Siz asıl ona takılın. O adamın orada ne işi vardı diye takılın. Ya hakikaten ne işi vardı kardeşim? Tarihte hiçbir yerde Türk komutan gidip Almanların komutanlığını yapmamıştır da Alman gelip Çanakkale'de Türk ordusuna niye komutanlık yapıyor?